Ama orada hocamın söylediği şey çok önemli. Şimdi P K K'yı da Kandil'den ve İran kolundan çıkarıp Y P G üzerinde tutmak istiyorlar. Çünkü P K K içerisinde Abdullah Öcalan da ifade ettiği yani dört kesim var. Dört kesim var. Yani P K K'nın içerisinde dört eğilim var. Şimdi hatta öyle kulis bilgisi falan söyleniyor. Üç eğilimi ikna edebilirim falan e, diyor. Fakat şimdi bu dört eğilimden bir tanesi İran'a çok yakın. Yani özellikle Cemil Bayık'ın temsil ettiği şey İran'a çok yakın. O anlamda, uluslararası anlamda Netanyahu'nun ifadesi şu. Tamam biz bu sınırları ben değiştireceğim diyor. O zaman temel soruyu soralım. Kim karşı çıkacak? Bakın size bir kulis daha söyleyeyim. Mesela Filistin meselesi Mısır'ı o kadar çok etkiliyor ki şu an. Büyük ihtimalle biz yakın zamanda Mısır'da savunma sanayi, yani savunma müsteşarlığı, bakanlığı dahil olmak üzere birçok değişikliği görebiliriz. Çünkü oraya da çok ciddi baskılıyor. Yani Sisi çıktı dedi ki bir saniye buraya niye getiriyorsun? Sizin kendi çölünüz var. Bak yerinden etmeyin diye resmi açıklama yapıyorlar. Şimdi Suudi Arabistan'da yaptı, Ürdün'de yaptı, hmm. o yaptı ama diğer taraftan da kamuoyunun karşısına çıkıp ya buraya getireceğinizde sizin kendi çölünüz var. Kardeşim oraya götürün. Niye biliyor musun İpek? Çok basit. Suriye'de, Gazze'de Hamas yönetimi demek Arap ülkeleri için İhvan demek. İhvan'ın Müslüman kardeşlerin iş başında olduğu herhangi bir sistem istemiyorlar. En son Gannuşi, Tunus'ta güçlüydü, onu da şu an seksen üç yaşında hapiste. E, Gazze bir kaldı ve dolayısıyla iki tane şey var. Suriye'de yönetimin benzememesi, yani Hamas'a, Müslüman kardeşlere benzememesi. İkincisi Gazze'de de Hamas'ın liderliğinin sona erdirecek planı. E peki ne olacak sonra? Şu soruyu kimse sormuyor. Tamam, Gazze'yi boşaltın. Peki İsrail'in nüfusu bu kadar burayı kontrol edecek ne ordu ne nüfus yok ki. Yok yani, hepsini yerleştirsen de yok ki. Çünkü İsrail şunu kaybetti. Yani güvenli ülke, bütün Yahudileri İsrail'de toplama projesini de kaybetti. O nedenle Trump aslında orada şunu oynuyor. Çok açık söyleyeyim. Mısır'a da, Suudi Arabistan'a da, Katar'a da, herkese de şunu söylüyor. Benim üç meselem var kardeşim. Birincisi İsrail'in güvenliği. Buna tıpış tıpış uyacaksınız. Ben İsrail'i tanımıyorum, İsrail'le savaşıyorum, İsrail budur falan. Bunu es geçeceksiniz diyor ve şu an bir Suudi Arabistan işte ülke olmadan, Filistin devleti olmadan biz bunu yapamayız dedi. Diğerleri normalleşti biliyorsunuz. İki, İran meselesiyle ilgili herkesin safını net tutmasını istiyor. Üçüncüsü de kendi çıkarlarıyla ilgili hiçbir şekilde burada başka ülkenin müdahale etmesine izin vermez. Şu soruyla bitireyim. E biz Rusya Esad'ı desteklemiyor muydu?
Evet.
Mesela Rusya'daki, şey Suriye'deki Rusya üslerinde hiç kimse konuşuyor mu? Yerinde duruyor hepsi. Hepsi yerinde duruyor. Ne oldu mesela? Yani niye yerinde duruyor? Veya işte yani şey için soruyorum. Çünkü çünkü herkes Ukrayna'yı bekliyor. Yani bugün Zelenski çıktı bir açıklama yaptı. Ka- basında kaçtı herhalde, gözden kaçtı. Dedi ki doksanlarda A B D'nin bizden aldığı nükleer silahlar falan vardı dedi. Biz onları iadesini istiyoruz dedi.
Hayırdır? Trump ne dedi? Çok iyi yeraltı kaynaklar var dedi. Ya adam böyle bakıyor meseleye. Şimdi o nedenle hakikaten burada o kadar şey çıkmaz var ki ve bir korku var ki. Yani şimdi herkes öyle güllük gülistanlık bir Suriye yönetimi, güllük gülistanlık bir Lübnan değil. Tam tersi devlet otoritelerinin kalktığı, kontrollü kaosun hakim olduğu coğrafyalar karşımıza çıkıyor. Ukrayna'da biz bunun savaş versiyonunu gördük. Lübnan uzun yıllardır bunu görüyoruz. Irak'ta uzun zamandır bunu görüyoruz.
Toparlayalım Nevzat.
Suriye'de biz bunu görüyoruz. Dolayısıyla da bu bölgede bölge ülkelerinin bir araya gelerek bir şey oluşturmaktan başka şansları yok.
Yani bir de şunu unutmayalım ki İpek, bugün Hamas'la İsrail arasında şu anda bu esir bir iş.
Ee, ben kendim için istemiştim ama sana denk geldi. Yayın sonrası söyleyeyim. Betimar'ın bir araştırması yeni mutfaktan çıktı.
Hı.
Şimdi ona bakıyorum. bin iki yüz bin beş yüz denekli ilginç veriler. Ben gerçekten çok tartışacak veriler.
İç siyaset mi?
İç mi, iç siyaset mi?
İç siyaset ve dış iç siyaset, iç siyaset çok ağırlıkta. Yani yayın sonrası şey yapayım ben.
E, Bir iki tanesini söyle istersen.
Ya mesela en basit işte e,
Söyle bakayım.
Zaten ben de iç siyasete geçelim diyecektim artık.
işte mesela diyor ki e, aşağıda size okuyacağım isimler C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olursa oy verir misiniz?
Hı hı.
Mansur Yavaş evet oy veririm diyenlerin oranı elli iki nokta üç, hayır diyenlerin oranı yüzde kırk yedi nokta yedi. Ekrem İmamoğlu evet oy veririm oranı yüzde kırk nokta dokuz, hayır elli dokuz nokta bir. Özgür Özel evet oy veririm yüzde yirmi üç nokta sekiz, hayır yüzde yetmiş altı nokta iki. Mesela şurada e, Ekrem İmamoğlu C H P Genel Başkanı olmalı mı cevabı? Evet yüzde kırk bir, e, hayır yüzde elli sekiz. Mansur Yavaş C H P yollarına yeni oluşumun Cumhurbaşkanı olduğu destekler misiniz? Evet desteklerim yüzde kırk altı, hayır yüzde elli üç. Yani C H P ile yollarını ayırırsa e, sorusu. Parti üyeleriyle e, söz sahibi olursa e, Ekrem İmamoğlu'na avantaj sağlayacağını düşünüyor musunuz?
Hı hı.
Ön seçim evet yüzde elli dört, hayır yüzde kırk beş. Ee, Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adayımızı partinin üyeleri belirleyecek yöndeki açıklamasını destekliyor musunuz? Evet yüzde kırk altı, hayır yüzde elli dört. Çok ilginç veriler var.
Çok bu, bu bak bu bütün okuduklarının içinde en kritik şu.
Ee, şöyle, e, Türkiye'nin Suriye konusunda izlediği politikayı, e, strateji ne kadar başarılı buluyorsunuz? Evet başarılı yüzde otuz dört, e, kısmen başarılı yüzde yirmi dört, başarısız yüzde kırk bir. İlginç yani şey kısmı.
kırk bir ile yirmi dördü topladığın zaman altmış beş.
Evet. E, İstanbul, Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e yönelik sözleri nedeniyle soruşturma ifadeye çağrılmasını doğru buluyor musunuz?
Evet.
Evet doğru buluyorum otuz dört, hayır doğru bulmuyorum yüzde kırk dört, e, bilmiyorum kararsızım yüzde yirmi. E, Abdullah Öcalan P K K'ya silah bırakma meselesinde P K K sizce silah bırakır mı?
Yüzde altmış dört.
Hayır diyenler yüzde yetmiş üç, e, evet diyenler yüzde on altı.
Bir verelim ekrana. Var bizde bu araştırma galiba.
Hiç kimse inanmıyor.
Aynı şeyden bahsediyoruz. Bak bak ekranda. Cumhurbaşkanı, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olursa oy verirsiniz. Bu değil mi?
Bir saniye o kısım var mı?
Bu o mu?
Hayır bu,
Kaynak Betimar.
Betimar.
Evet. Kaynak Betimar.
bakayım hemen.
yirmi sekiz virgül dört ile Mansur Yavaş.
yirmi bir virgül iki ile Ekrem İmamoğlu. Özgür Özel dört, Selahattin Demirtaş üç yedi. Bir tane daha var. Peki onu da verelim.
Bir saniye, Fatih Erbakan iki nokta yedi.
Evet. iki nokta bir Muharrem İnce, bir buçuk Ümit Özdağ.
Fakat ilginç bir şey. Bak bu mesela çok ilginç. Siyasi görüş olarak kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz?
Ha.
Bak bu çok tam onu söyleyeceğim.
Atatürkçü kaç?
Birincisi Atatürkçü ve laik olarak çıkıyor yüzde yirmi iki nokta beş.
yirmi iki nokta beş.
So- sonra Müslüman çıkıyor
Milliyetçi tanımlayan
Kaç?
yüzde on sekiz nokta dört.
Aha.
Sonra milliyetçi çıkıyor yüzde on sekiz nokta iki. Sonra Türk milliyetçiliği çıkıyor yüzde on bir nokta yedi. Sonra muhafazakar çıkıyor yüzde yedi. Demokrat yüzde dört, sosyalist yüzde dört, Kürt milliyetçisi bir. E, etnik kimlik olarak kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Bu da çok ilginç. Türk olarak tanımlıyorum diyenlerin oranı elli bir nokta iki. Manav yerli Türk. Bak ben bunu ilk defa gördüm. Bu oran yüzde on altı nokta sekiz. Yani ikisini topladığında yaklaşık yüzde elli sekiz altmış sekizi buluyor. Kürt olarak tanımlayan yüzde on altı nokta dört, diğer olarak yüzde on iki nokta altı olarak çıkıyor. Türkiye'nin en önemli sorunu nedir? Şeyi, ekonomi yüzde kırk iki, hayat pahalılığı yüzde yirmi üç, yani ikisini topladığında yüzde altmış beş yetmişi buluyor.
yüzde altmış beş.
İstihdam ona eklenir yüzde yedi, adalet hukuk. Bak çok ilginç ama ya. Mesela tamam, insanların ekonomi birinci sorun olarak görmesi tamam ama ekonomi, şey, adalet hukuk sistemi üçüncü sırada çıkmış. Mesela bu bana ilginç geliyor.
yüzde kaç çıkmış?
yüzde yedi çıkmış.
Adalet mi dedin?
Hayır, birincisi ekonomi.
Ekonomi.
Hı hı.
yüzde kırk iki nokta dokuz.
Tamam.
Hayat pahalılığı, zamlar yüzde yirmi üç.
İkincisi hayat pahalılığı. Tamam.
Üçüncüsü adalet hukuk sistemi yüzde yedi.
Adalet hukuk sistemi kimsenin umurunda değil.
İşte ta onu diyorum. Evet.
Yani yüzde yedi çıkması e, mesela yetmiş sekiz kişinin öldüğü Bolu'daki yangınla ilgili kimin ihmali var?
Evet.
Her ikisinin yüzde kırk sekiz, Kültür Turizm Bakanlığı yüzde otuz beş, Bolu Belediyesi yüzde on altı. Böyle çok ilginç e, veri ama bu kimlik meselesi hocam çok uzun süredir böyle bilmiyorum. Hani belki de teğmenler meselesine mi denk geldi bilmiyorum ama Atatürkçülük çok uzun zamandır böyle revaçta.
Yükselişte tabii.
Tabii.
Revaçta.
Ve başka bir araştırmada geçen hafta yüzde seksen verdi.
Bak hep söylerim. Her yer. Bakın efendim, ben hep söylüyorum ısrarla. Türk halkının yüzde seksen beşinin şurada yüreğinden ve şu beyninin kıvrımlarından Atatürk'ü alamazsın. O zaman siyasal iktidar mensuplarının da artık şunu fark etmeleri gerekir. Atatürk birleştirici çatı. Bununla uğraşmayacaksın. Kardeşim, bununla uğraşmayacaksın. Devri, laik devrimler.
C H P içerisindeki bu meselede ben çok net ilk günden itibaren ifade ettiğim şey şu.
Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş bir sinerji yakalarsa ipi göğüsleyebilirler veya zorlayabilirler.
Ya bir Çağlayan fotoğrafı bile nasıl insanlarda
Tamam.
İnsanlar ama dikkat edin ama ama bunu sür, ama mesele sürdürmek meselesi.
heyecan yarattı ama.
Bağışla affedersin.
Estağfurullah hocam.
Ama bak şimdi adaylığa sıra gelince unutma, iki aktörün ikisinin de kardeşim psikolojik olarak iyi görmek gerekiyor. Kendimizi onların yerine koyalım ya.
Yalnız Özgür, bu anket, yani anketler tabii erken ama mesela Özgür Bey yüzde yirmi üçe çıkmış, böyle yüzde altı ile falan başladığı bir süreçti.
Tabii tabii.
Tabii canım.
Şimdi onu da bir görmek lazım.
Evet, şimdi C H P'nin içi de ne diyebilir? Ya bir dakika, benim genel başkanım var.
Şimdi hocam.
Şimdi bunun ikisini kapıştırmak